Şimdi bir terzi atölyesindeyiz. Yani hani e, biz bunu üniversitede yapıyorduk, yurttayken yapıyorduk. Böyle yurda gelen arkadaşlara veyahut da sizler de çoğu zaman mesela işe yeni başlayan arkadaşlara bu, bu tür şakalar yapıyorsunuzdur. Hani işe yeni başlayan arkadaşlara toplanarak yapılan şakalar her zaman güzel olmuştur. Biz de bundan yola çıktık. Görmüş olduğunuz bu atölye bir tekstil atölyesi. Herkes çalışıyor ekmeğinin peşinde. Yalnız bugün e, bu arada ben şunu da belirteyim. Buranın patronu benim arkadaşım. Bana şunu söyledi. Mustafa dedi, çok dedi tatlı, acayip komik bir çocuk var dedi. Bugün işe başlayacak dedi. Ona bir işe başlama hoş geldin şakası yapalım dedi. İsmi de Samet'miş. Şimdi burada arkadaşlar işbirliği yaptık. Arkadaşlar bir istop bir kere, bir istop edelim. Şimdi bugün işe başlayacak olan e, Samet arkadaşımıza şaka yapmaya hazır mısınız? Hazır. Hazırız değil mi? Herkes dediğim gibi tek tek gidiyor. Samet'e e, ağzına geleni sayıyor, lafı söyleyip devam ediyor. Samet şaşıracaktır ama yeni başladığı için heyecanlı olabilir. Hani fazla bir tepki gösteremeyebilir. Gösterirse eğer gülmek yok. E, sıfır gülme var. Ne kadar ters tepki verirse versin sakın Samet'e karşı gelmek yok. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çünkü ne yapacağını bilemiyoruz. Karakterini tam bilmiyoruz. Bakarsınız çok bozuldu, bağırır çağırır. İdare edeceksiniz. Ta ki ben ortaya çıkıp bunun bir şaka olduğunu söyleyene kadar.
Salak.
Hayırdır kardeşim, bana niye salak diyorsun? Boş ver, otur. Sensin lan salak. Abi niye salak mı? Ben niye salak mı konuşuyorum lan?
Geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı.
Ya abla bana ne diye gerizekalı diyorsun ya?
Geri zekalısın da ondan.
Nasıl bunlar niye böyle konuşuyor ya?
Otur boş ver, sen işine bak.
Boş ver.
Otur işine bak, boş ver ya.
Oğlum biri geliyor gerizekalı, biri geliyor salak. Patronunuz kızmıyor mu bunlara ya? Ben yeni geldim diye bana böyle davranıyorlar.
Sen otur işine bak, işine bak. Otur.
Olur mu öyle şey abi ya? Yeni geldik diye bizi ezmeye çalışıyorlar.
Otur, sen otur.
Geldin mi?
Mal.
Ya abla sen kafanda var mı senin? Geliyorum diyorum mal gerizekalı. Abi onun kafasında var mı ya?
Otur Samet, boş ver ya.
Abi otur otur gelen giden mal gerizekalı.
Otur.
Böyle şey mi ya?
Lan ne almış?
Kimseyi ilgilenme, işine bak.
Alışmayalım abi ya. Bir metre kadın gelmiş salak gerizekalı.
Otur sen, sen işine bak Samet.
Abi ben çıkacağım burada. Böyle şey olmaz.
Embesil ya, embesil.
Abi hayırdır sana embesil ya. Ne diye embesil diyorsun bana? Ha? İş mi bozuk olmuş abi?
Hı?
Ne diye embesil diyorsun bana?
Otur ya, otur, boş ver Samet.
Sahibi mi abi? Niye benimle böyle konuşuyor ya?
Otur işine bak ya sen. Boş ver ya sen ya.
Vallahi ben birine tornavida sokacağım burada ha. Otur Samet. Sensin kardeşim embesil, ne embesil embesil konuşuyorsun?
Şunları kağıdı depoya götür. Onları hızlandır, getir aşağıya.
Adama bak be, çarpmış da ben ya. Sanki duvara konuşuyorum.
Onları çiz. Otur.
Bana ne diye embesil diyorsun abi?
Efendim?
Bana ne diye embesil diyorsun sen? Beyler ne oldu lan?
Ağlar işleri içeri alabilirsin. Hadi kolay gelsin.
Abi bu kim ya? Boş ver Samet.
Boş ver Samet, otur ya, işine bak.
Müşteri mi ne bu?
Çalışamıyorum.
Çalışanı. Abi bunlar kim ya? Gelen giden salak mı gerizekalı konuşuyorlar.
Boş ver Sametciğim, sen otur işine bak.
Herkes aynısını mı yapıyorlar burada?
Hayır Sametciğim, sen otur, boş ver.
Abi böyle yerde çalışılmaz ki ama.
İşine bak. Çalışır, idare et sen, sinirlenme.
Serdar sesi duyuluyor mu?
Sen işine bak Samet.
Abi siz nasıl çalışıyorsunuz bu insanlarla ya?
İdare et, çalış, işine bak, kimseyle ilgilenme. Boş ver sen onu.
İdareti mi var abi? Adam gelip hakaret ediyor bana.
Bir şey olmaz, işine bak Samet.
Sana da hakaret ediyorlar mı burada?
Etmiyorlar bana hakaret.
Bana niye ediyorlar o zaman?
Bilmiyorum yani. Salak gibi mi duruyorsun sen?
Sen de mi abi ya? Hayırdır sana ya? Sen de mi salak diyorsun bana?
Ben, ben sana diyorum otur, işine bak, boş ver sen.
Bir daha derse ben adam döverim onu. Boş ver Samet, boş ver.
Boş ver Samet, sen işine bak.
Sen işine bak.
Sen otur, otur al işini dik, işine bak.
Sen kaç senedir çalışıyorsun usta burada?
Beş senedir yapıyorum ben bu işi.
Burada mı öğrendin işi?
Evet, burada öğrendim.
Bağırıyorlar mı sana da ilk geldiğin zaman böyle?
Yo, bağırmıyorlardı.
Ben on beş sene bir yerde çalıştım, hiç bana böyle, böyle bir hakaret duymadım ya. Böyle saçma yer mi olur?
Sen işine bak Samet, boş ver. Sen çalış.
Çalışılmaz ki ya burada o zaman ya.
Çalışır o, sen işine bak. Önündeki işe bak, dik.
Kalın kafalı.
Ya şuna bak ya, yarım metre kız gelmiş bana kalın kafalı diyor ya. Sensin kalın kafalı gerizekalı. Senin yaşın kaç? He? Yaşın kaç senin gerizekalı falan konuşuyorsun?
Boş ver sen otur, boş ver.
He? Ne bu ya böyle çalışılmaz burada arkadaşım ya. Sen niye bana gerizekalı diyorsun? Yerden bitme. Bodur, tıfıl. Şuna bak abi, bir de gülüyor ya salak.
Otur Samet, otur otur. Otur işine gücüne bak sen, otur.
Otur, boş ver. Sen otur işine bak.
Gülme lan. Gerizekalıya bak ya. Kaç yaşında bu çocuk burada çalıştırıyorsunuz siz bunu?
O on beş yaşında.
Yarım metre boyu var abi, nasıl on beş yaşında oluyor ya?
Boş ver sen lafları aldırma. İşine gücüne bak, çalış sen.
Beyinsiz ya, beyinsiz.
Allah Allah. Abi sen ne diye beyinsiz diyorsun bana ya? Sensin beyinsiz gerizekalı. Ha buranın patronu kim abi ya? Ben çıkıyorum ya, çalışılmaz burada ya. Bu ne abi, gelen giden gerizekalı,
Otur işine bak.
Tamam Samet tamam, sakin ol biraz, sakin.
salak, aptal. Nereye gitti o adam? Demin gerizekalı diyen. Tuvalete mi gitti abi?
Bilmiyorum, o tarafa doğru gidiyordu.
Gerizekalı ya, on beş dakikadır tuvalette hala çıkmadı ya. Doğum yapıyor sanki. Gelmiş bir de gerizekalı gerizekalı konuşuyor.
Samet boş ver, sen işine bak.
Buranın patronu Necdet değil mi?
Evet.
Ben gelsin konuşacağım onunla, yapacağım bilirim ben. O mavi şapkalıyı kovduracağım buradan. Ya o ya ben. Ya da bu adamı öldüreceğim ben abi ya.
Otur, sen işine bak, kimseyle ilgilenme.
Öyle şey mi var abi ya? Gelen giden hakaret hakaret. Yeter ya, çıkacağım ben buradan ya. Buna bakıp bana mal gerizekalı diyorlar ya. Bunda bir hatam var abi. Yeni girdim diye böyle yapıyorlar ki.
Yok, onda bir hata yok Samet.
E o zaman niye buna bakıp bana mal gerizekalı diyorlar?
Sen boş ver, sen işini yap, sen güzel iş yapıyorsun. İlgilenme onlarla.
Ama abi ne var bunda yani? Gelen giden buna bakıp mal gerizekalı diyor bana. Bir tanesini döveceksin ancak öyle. Hayırdır sana ya, nahma hareketi yapıyorsun. Alo. Şşş. Dolu tuvalet, nereye gidiyorsun?
Gerizekalıya bak ya. Ne o hareket ya? Kime yapıyorsun sen o hareketi? Hayırdır? Bir de bakıyor oradan mal mal. Abi bu ne terbiyesizlik ya? Böyle saçmalık olur mu ya? Böyle şerefsizlik olmaz ya. Gelen giden nahma yapıyor.
Boş ver otur ki boş ver sen işine bak. Kim, kimseyle ilgilenme ya. Otur.
Lan oğlum yürü git lan. Şerefsiz. Ne bu lan gelen giden şerefsizlik yapıyor? Hayırdır sen de mal mı diyeceksin bana? Yok, gerizekalı diyeceğim. Ne diye gerizekalı diyorsun lan bana? He şerefsiz, öldürürüm lan seni.
Bir yerde kesmek zorunda kaldı çünkü Serhat tutmayın lan beni dedi. Orada bayağı bir küfürlü müfürlü muhabbetler oldu. Biz bazen küfürleri bip diye ses verip geçiştiriyoruz ama Serhat orada bayağı bir aktı gitti. Oraları maalesef veremeyeceğim çünkü bayağı bayağı bir küfür etti. Çocuk o noktaya geldi çünkü bayağı çıldırdı. Serhat'cığım ben senin patronunu tanıyorum. Patronum bana bunu söyledi. Bir yeni arkadaş gelecek bize çalışmaya dedi. Ona bir şaka yapalım Mustafa dedi. Senin yeni iş arkadaşlarına biz sana hem bir Beyaz T V Mustafa Karadeniz kamera şakası yaptık. Hem de bu e, atölyeye hoş geldin. Yani şakası sana yapıldı.
Allah abi böyle hoş geldin olur mu ya?
Nasıl bir hoş geldin istersin?
Ne bileyim abi, Nisan birde değil ki.
Nisan bile altı gün. Nisan bugünden kaçın?
yirmi dört.
yirmi dört.
Aylığa daha ver abi. yirmi dört.
Değil mi? Nisan birde altı gün kaldı. Bak bu arada bunu iyi ki hatırladık. altı gün sonra bir Nisan. bir Nisan için başka güzel şaka yapmamız lazım. Peki Serhat, kusura bakmıyorsun.
Yok abi estağfurullah.
E, o sana söylenen bütün lafları hoşgörüne sığınarak biz.
Doğrudur abi.
Ne doğrudur?
Hoşgörüme, hoşgörüme sığınaraktan o kelimeler.
Ha ben de şey zannettim. Mesela biz orada mal diyoruz, gerizekalı diyoruz ya.
Ha, yok abi.
Onlara doğru dedin, de, dedin zannettim.
Yok ya.
Yok değil mi öyle bir şey?
Yok abi ne malı.
Tamam. <laughs> Peki Serhat. Şimdi o görmüş olduğun kabinin içinde bir kameramız var. Az önce biz sana da o kamerayı gösterdik ki ancak o zaman da sakinleşmiştin. Şöyle arkadaşlar topluca Serhat'a bir alkış alalım. Bir de ona bir kam- kamerayı biraz atıralım. Mal. <laughs>